Gizli Ağaç Ev Üssü mod paketine başladık arkadaşlar. Şimdi böyle bir yerde doğduk. Şu tuşa basınca ne olacak bilmiyorum. Basalım. Oo arkadaşlar, çok süper bir şey oldu. Arkadaşlar, otomatik çiftlik. Burada otomatik çiftlik var diyor arkadaşlar. Burayı anlatıyor. Burada çiçek şeyi var arkadaşlar. Mekanizması var diyor. Çiçek yapabilirsin buraya diyor. Ekebilirsin diyor. Burası dükkanların olduğu yer. Villagers diyor arkadaşlar. O köylü doğurduk. Arkadaşlar burası böyle havuz gibi bir şey. Böyle burası da iksir yapma yeri. Arkadaşlar şimdi buraya girdik. Ne oldu? Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? Arkadaşlar buraya bir iyice bir şey yapalım. Keşfedelim. Tüm önemli eşyalarını alalım. Sonra burayı terk edelim. Normal hayatta yaşamaya başlayalım. Ne dersiniz? Evet. Çok bir şey çıkmadı, bunları almayacağım. Arkadaşlar samanları almaya gerek yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar sandık bulmam lazım. Önemli sandıklar. Çok kovası var. Çok değişik. Arkadaşlar şimdiden çok güzel bir yer bence. Arkadaşlar asansör bile var. Daha ne isteyeyim ben. Ya çıkamıyorum. Of. Burası ne? Burası şey değilmiş. Burası yine çiftlik gibi. Arkadaşlar bir kat yukarı çıkalım bakalım buralarda ne var. Oo. Burada bayağı sandık var. Birilerinden güzel bir şeyler çıkar. Arkadaşlar sandıkları bir arayalım da. Arkadaşlar onlara yetişemiyoruz ya. Arkadaşlar şunu kıralım.
Mesela neredeyse hiçbirinde hiçbir şey yok. Neredeyse diye düşünüyorum. Arkadaşlar hiçbirinde hiçbir şey yok ya. Boş verin. Şurada bir tane sandık var. Onda bir şey var arkadaşlar. Burada bir tane çünkü. Lapis. Üf arkadaşlar. Üf. Güzel şeyler çıktı. Arkadaşlar koltuk var. Kırabiliyor muyuz? Arkadaşlar üst katta var. Burası yok. Yokmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar biraz daha yukarı çıkalım. Bir kat daha çıkalım. Bakalım üst katta neler var. Arkadaşlar burası böyle şeylik. Mutfak gibi bir yer. Malzeme çizebileceğimiz. Arkadaşlar çok yemeğimiz var. Şimdiden çok iyiyiz. Arkadaşlar bu kadar abartmayacağım. Bunları almayalım. Arkadaşlar zırh benzeri bir şey bulmamız lazım. Şimdiden yeterince gelişti diye düşünüyorum. Pasta alalım bunu. Ha arkadaşlar şunlar neydi? İyileşme iksiri, görünmezlik iksiri, süre iksiri, zayıflama iksiri. Bu gereksiz arkadaşlar. Bu kötü. Bir şey yok. Bir şey yok. Pastaları alalım. Arkadaşlar şuralara bakalım. Hep yem. Elmas. Arkadaşlar. Evet. Orada neler varmış ya.
Arkadaşlar bulabildiklerimi alacağım. Bu da belki işe yarar. Şuna baktık mı? Baktık. O zaman başka kalmadı. Şu fıçılarda bir şey var mı? Yok. Süsmüş arkadaşlar. Burada ne vardır? Sandıklara bak. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Son. Bir şey yok. Arkadaşlar burası öyleymiş. Burada bir şey yok. Bir kat daha yukarı çıkalım. Burası ne alaka? Arkadaşlar sanırım devam yok diyecektim. Öf. Arkadaşlar şimdi şunları şöyle şuraya bırakalım. Arkadaşlar yarım yıldır ağaç olduk. Arkadaşlar şöyle yapalım ya da butona bas. Kullan. Arkadaşlar şimdi şöyle yapacağız.
Arkadaşlar acayip güçlendik. Bunlar ne ya? Değişik arkadaşlar. İlginç. Ha, tuvalet yapmışlar, çok güzelmiş. Çıkamadım. Hı. Arkadaşlar böyle üst kat gibi bir yer de var. Burası yine tuvaletin girişi. Okçu masası varmış arkadaşlar. Bir şey yok. Arkadaşlar şu an acayip iyiyiz. Dışarıda bir şey var mı? Yok, burada o kadar abartmayalım. Burada bir şey yokmuş. Arkadaşlar şimdi dışarı basınca burada köylü oluyor. Çok acayip. Bunu çok seviyorum. Köylü oluyor. Arkadaşlar buraya sonra bakacağım. Önce buraya bakacağım. Burada bir şey yok. Buraya bakayım. Heh, arkadaşlar bir tane yatak almam lazım. Arkadaşlar burada böyle ev eşyaları var. Kapılar falan var. Tamam, başka bir şey yok. Ha, burası klasik böyle ev malzemelerinin olduğu bir yer. Evet. Şu tarafa bakalım. Arkadaşlar. Sandık mandık görürsek net alacağız. Şu kömürleri netherite'la kazalım arkadaşlar. Arkadaşlar daha oyuna yeni başladık sayılır neredeyse. Ama şimdiden netherite. Almayacağım. Arkadaşlar bu oyunda gerçekten çok gelişeceğiz. Gerçekten çok gelişeceğiz ama. Demir var arkadaşlar. Kalkan yaparız. Arkadaşlar demirimiz var ama yine de alalım. Arkadaşlar boş verin ya. Sandık mandık yok mu? Heh. Şuralara koyalım. Arkadaşlar gereksiz olan her şeyi koyuyoruz.
Gereksiz olacağını düşünüyorum. Bu kadar yemeğe ihtiyaç. Olabilir arkadaşlar, ihtiyaç. Bilinmez. Arkadaşlar fıçılarda hiçbir şey yok. Arkadaşlar o zaman buradan ayrılma vakti geldi gibi görünüyor. Burada ne vardı? Ha, buraya bakmadık. Böyle bir bakalım. Çıkamıyorum, bu ne? Arkadaşlar merdiven ters koymuşlar. Abicim bu ne ya? Hayır, ben düzelteceğim. Oh be. Artık çıkabiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar daha yukarısı varmış. Vay be. Bu son kat sanıyordum ben. Arkadaşlar burası ne? Mesela butona basınca ne oldu? Arkadaşlar kamera var. Arkadaşlar burası gerçekten korumalı bir yer ha. Arkadaşlar burası şey, ikisi oluşturmaya bir yer değil. Biraz yapacağız. Ha, burası havuz gibi bir yer. Devam edelim arkadaşlar. Koltuk. Arkadaşlar bu arada her katın kendine özel bir rengi var. Mesela az önceki kat mordu. Sandık var arkadaşlar. Uuu, elitra. Arkadaşlar elitrayı da almayı unutmuyoruz tabii. Fişek, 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 fişek. Arkadaşlar fişek alacak yerimiz kalmadı. Neyse arkadaşlar. Şu eşyalardan bazılarını kullanacağız zaten. Arkadaşlar gereksiz her şeyi bırakmam lazım. Gerçekten gereksiz. Bir dakika. Arkadaşlar şu kitapların ne olduğunu bilmediğim için bırakıyorum artık. Biraz daha şey alabilirim yani. Tabii ki. Altın. Elmas. Biraz daha fişek alabilirim arkadaşlar. Biraz daha. Arkadaşlar daha kat varsa. Biraz daha fişek alalım. Arkadaşlar fişekler işe yarar şeylerdir. Hem de çok işe yarar şeyler. Arkadaşlar daha üst varsa şimdi. Yokmuş. Of ya, keşke olsaydı.
Arkadaşlar şu dalın üstüne çıkacağım. Şuraya kendime ev yapacağım. Arkadaşlar buradan üstüne uçayım Elytra'yla. Tam öyle bir hava ama. Boş ver. Arkadaşlar şu ağacın üstüne uçayım. Yok ya, bu gece bu ağaçta. Arkadaşlar bu gece bu ağaçta kalıyoruz. Koymuyor, yatağım koymuyor. Arkadaşlar burası çok uygunmuş. Arkadaşlar bu gece burada uyuyalım. Ben şimdi bir yere gidip geleceğim. Evet arkadaşlar, burada sabahladık. Şimdi Elytra'yla gitme zamanı. Arkadaşlar dün gece zombi mombi olur. Geçemem diye bu arada gitmedim. Haberiniz olsun. Hayır. Elitram vardı. Arkadaşlar eşyalarım hala orada. Eşyalarım korunuyor. Yes arkadaşlar. Eşyalarım hala bendeymiş. Arkadaşlar şimdi kese yapmam lazım. Ama derim ve ipim yok işte. Arkadaşlar. Arkadaşlar bakın şöyle bir şey yapacağım. Arkadaşlar bir tane şu şeyden lazım. Adını unuttum şey. Sandık gibi bir şeydi ya. Neydi arkadaşlar adı? Unuttum. Ya yanlışlıkla attım. Neyse yapacak bir şey yok. Artık fişeği geri alamayacağımıza göre. <coughs> Burada yok. Üst katta vardı galiba. Heh, burada vardı. Şundan arkadaşlar. Şimdi işe yarar mı diye bilmiyorum. O yüzden mi bakmam lazım?
Arkadaşlar Elytra'yı bir atıyorum. Alacak yerim yok çünkü. Evet arkadaşlar. Şimdi şunu koyup böyle yapıyorum. Buraya koyuyorum. Şimdi fişekleri falan buna koyalım. Mesela şimdi bunu kıralım. Geri gelmiş arkadaşlar. Şimdi neler bende? Gereksiz olan her şeyi atıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar madenler burada kalsın. Acayip fazla madenim var. Arkadaşlar fişekler şurada. Tamam arkadaşlar. Yemekler de şurada. Daha doğrusu yemek sayılabilecekler. Burası da değişik şeyler. Şişeler arkadaşlar. Ha arkadaşlar şunu şuraya bırakmam lazım. Mesela şundan bir tanesini alayım. Açalım. Şunu bırak. Arkadaşlar bu fişeklerin hepsi lazım olmaz diye düşünüyorum. Ve 60, bunu da atıyorum. Şunu şuraya al. Arkadaşlar çok süper bir yer kurduk. Nasıl yerim yok ki? Fıçıyı atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi asansör döneceğim. Kırmızıya gidelim. Burası birinci kat olduğu için. Birinci kat hangi renkti? Aa, o rengi unuttum. O yüzden. Arkadaşlar şurası değil mi?
Arkadaşlar elytra işe yaramıyor. Bu ne? Arkadaşlar elitranın katına çıkıp arkadaşlar o kata geri çıkıp şey yapmam lazım. Başka bir elitra almam lazım. O ip arkadaşlar süper. Ormanda dolaşırken böyle rastgele ip bulacaksak. Evet arkadaşlar, o zaman artık kendimize yaşamaya başlayalım. Ve burada da videoyu kapatalım. O zaman arkadaşlar bu videonun sonra bu şeyin mod paketinin sonraki bölümünde görüşürüz. Abone olmayı unutmayın.